Merhaba arkadaşlar, tepkime hızına sıcaklık ve katalizör etkisini şöyle bir grafik üzerinden açıklayalım. Sıcaklık tepkime hızını nasıl etkiliyor? Hemen bakalım. R eşittir K çarpı girenlerin derişimlerinin katsayısı şöyle yazılarak bir tepkime hız denklemi yazarız. Sıcaklık bunun neresinde arkadaşlar? K sabitinde. K sabitine neler etki ediyor? T S K diye kodluyoruz. Temas yüzeyi, temas yüzeyi, işte sıcaklık ve katalizör arkadaşlar K sabitini etkiler. Dolayısıyla bizim buradaki iki değişkenimiz yani sıcaklık ve katalizör aslında K sabitinin değerini arttırdığı için hızı arttırıyor. Peki sıcaklığı burada nasıl gözlemleyeceğiz? Şimdi diyelim ki tanecik sayısı kinetik enerji grafiği bize verilmiş. Sıcaklıkları şuralardan yorumlamıyorsunuz. Şuradaki aktivasyon enerjilerine bakacaksınız. Mesela E A iki aktivasyon enerjisi olan değeri alalım. Burada aktivasyon enerjisi nerededir? Burasıdır. Şimdi biz şuna bakacağız. T iki sıcaklığında aktivasyon enerjisini aşan tanecik sayısı eğrinin altında kalan olduğunu düşünüyoruz. Bu kadarsa T bir sıcaklığında aktivasyon enerjisini aşan tanecik sayısı bu kadar. O zaman diyeceğiz ki T ikide aktivasyon enerjisini aşan tanecik sayısı daha fazla olmuş. Peki bu nasıl olmuş? Nasıl oldu da aktivasyon enerjisi aynı aktivasyon enerjisine sahip iki tepkimede birinde daha çok tanecik karşıya geçmiş? O zaman diyeceğiz ki demek ki biri daha sıcak. Burada T ikinin T birden daha yüksek bir sıcaklıkta gerçekleşmiş olduğunu anlıyoruz. Çünkü aktivasyon enerjisini aşan tanecik sayısı daha fazla çıkmış. Peki şunu nasıl yorumlayacağız? Ee, burada mesela desek ki hocam iki tane aktivasyon enerjisi var. E A birde şöyle olalım. Şurası E A bir olsun. E A biri aşan aktivasyon enerjisini aşan tanecik sayısı bu kadarken T ikide bu kadar. Aynı şekilde yine T iki burada yüksek sıcaklıkta. Peki E A biri yorumlarsak diyelim ki E A bire bir etki yapıyoruz ve E A ikiye geliyor. Şurasının sıfır olduğunu düşünsek e, aktivasyon enerjisini ne düşürüyordu? Aktivasyon enerjisini katalizör düşürür arkadaşlar. Katalizör aktivasyon enerjisini düşürerek tepkimeyi hızlandırıyor. Tepkimeyi hızlandırdığı için K sabitine de etkisi var. Bu yüzden tepkimeyi hızlandırır dedik. Peki burada bakalım o zaman E A bir burada katalizörsüz tepkimeye aitken E A ikiye de katalizörlü tepkime diyebiliriz. Biz şimdi burada ne yapacağız? Burada ikililer seçeceğiz. Bir ondan bir ondan. Hangisi bizim işimize gelecek diyeceğiz ya da en hızlısı ne olabilir, en yavaşı ne olabilir bize sorabilir. Bir tane E'den seçeceğiz, bir tane de T'den seçeceğiz ve en hızlı tepkimeyi burada seçmemizi istiyoruz. Peki ben tepkimemin hızlı olmasını istiyorsam Sıcaklığın ne olmasını isterim? Yüksek olmasını isterim. Yüksek sıcaklıkta tepkimem daha hızlı olacak. O zaman ben buradan hangi sıcaklığı seçmem lazım? T ikiyi seçmem lazım. T ikiyi seçiyorum. Aktivasyon enerjisini nasıl seçmem lazım? Aktivasyon enerjisi tepkimenin başlaması için gerekli olan enerjidir. Yani bu duvar ne kadar büyürse, eşik enerjisi burası, ne kadar büyürse tepkime o kadar yavaşlar. Ben hızlı olanı seçmek istiyorum. O zaman aktivasyon enerjisi mümkün olduğu kadar küçük olanı seçerim. Yani hızlı tepkimeyi seçmek istiyorsanız sıcaklığınızı yüksek, aktivasyon enerjinizi, düş, enerjinizi düşük seçeceksiniz. En hızlı tepkime burada E A iki T iki üzerinde olacak. Peki yavaş tepkimeyi seçmek istiyorum hocam. O zaman da şöyle yapacaksınız. Diyeceksin ki yavaş olmasını istiyorsam e, sıcaklığın düşük olması lazım. Yani T bir sıcaklığını seçerim yavaş istiyorsam. Aktivasyon enerjisini de mümkün olduğu kadar yüksek seçerim. E bir seçerim. Bu da T, E, T bir ve E bir bize en yavaş tepkimeyi verecektir diyebiliriz. Bu şekilde yorumlarsak çok daha rahat sonuca ulaşırız arkadaşlar.